Moğol İmparatorluğu'nun Cengiz Han'dan sonra nasıl bölündüğünü, farklı hanlıklara ayrıldığını biliyoruz. Ama bu devasa miras içinde Cengiz'in en küçük oğlu Toluy'un hikayesi genelde hani biraz göz ardı edilir.
Evet, pek öne çıkmaz.
İşte bu derinlemesine sohbetimizde senin de getirdiğin kaynaklara akademik makale var, ansiklopedi maddeleri, bir de imparatorluğun çöküşüne dair bir yazıya dayanarak Toluy'u ve ailesinin, özellikle de oğlu Kubilay Han'ın Moğol ve Çin tarihindeki o şaşırtıcı rolünü biraz daha açalım diyoruz.
Çok ilginç bir konu gerçekten.
Nasıl oldu da yani tarihçilerin hakkında az yazdığı bu prensin soyu, imparatorluğun kaderini bu kadar derinden etkiledi?
Haklısın, Toluy, Cengiz Han'ın Börte Uçin'den doğan son oğlu ama Büyük Han ünvanını alamamış. Sadece çok kısa bir süre 1227-1229 arası saltanat naipliği yapmış.
Evet.
Fakat mirası asıl olarak Bilge Başhatun'u, Kerait Prensesi Sorgaktani Beki sayesinde çocukları üzerinden yaşadı ve imparatorluğun geleceğini şekillendirdi. Yani bazen geri plandaki figürler ne kadar etkili olabiliyor, onun güzel bir örneği aslında.
Tamam, o zaman hadi bu konuya girelim. Tuluy'un askeri başarıları da var. Ama değil mi? Harezm ve Kitan seferlerinde falan.
Var var, evet, askeri yönü güçlü ama asıl etkisi dediğin gibi 1232'deki ölümünden sonra başlıyor. Çocukları Mengü, Kubilay ve Hülagü 30 yıl gibi bir sürede imparatorluğun neredeyse tamamına hükmediyorlar.
İnanılmaz bir yükseliş.
Kesinlikle. Burada anahtar figür Sorgaktani Veki. Tuluy ölünce ailenin yönetimini o devralıyor. Çocuklarının, ki buna üvey oğulları da dahil, çok iyi bir eğitim almasını, yetenekli liderler olmasını sağlıyor.
Yani annenin rolü çok büyük.
Çok büyük. Kaynaklar Ögeday Han'ın bile ona büyük saygı duyduğunu, hani onun isteklerini pek geri çevirmediğini aktarıyor. Siyasi zekasıyla Toluy ulusunun, yani Toluy'a miras kalan topraklar ve halkın iktidara yürümesinde başrol oynamış.
İlginç bir detay daha vardı sanırım onunla ilgili.
Evet, çok ilginç. Kendisi Nasturi Hristiyan olmasına rağmen, yani Hristiyanlığın doğudaki bir koluna mensup, Müslümanlara karşı çok hoşgörülü davranmış, hatta Buhara'da bir medrese yaptırmış.
Bu gerçekten dikkate değer bir siyasi manevra. Yani çok dinli, çok kültürlü bir imparatorlukta denge siyasetinin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Belki de oğullarının başarısının temellerinden biriydi bu, değil mi?
Olabilir, evet. İyi bir strateji.
Peki oğullarından Kubilay Han'a gelelim. O bambaşka bir seviyeye çıkıyor sanki. Hem Moğol Büyük Hanı hem de Çin'de Yuan Hanedanlığı'nın kurucusu. 1271-1368 arası. Bu nasıl oluyor? Bu ikili rol imparatorluk için ne anlama geliyordu?
Şimdi Kubilay, ağabeyi Möngke Han tarafından Doğu'nun fethiyle görevlendirilmiş ve Çin kültürüne derin bir ilgi duymuş, hatta Çince öğrenmiş.
Oo, ilginç.
Ağabeyi Möngke de 259'da ölünce Büyük Hanlık için kendi öz kardeşi Arık Böke ile yani Tuluy'un iki oğlu arasında bir iç savaş yaşanıyor. 1260-1264 arası sürüyor bu.
Kardeş kavgası yani.
Aynen. Kubilay bu mücadeleyi kazanıp Büyük Han oluyor. Ancak o imparatorluğun merkezini Moğolistan'daki Karakurum'dan alıyor. Bugünkü Pekin'e, o zamanki adıyla Hanbalık'a taşıyor.
Bayağı radikal bir adım.
Çok radikal. 1279'da da Güney Song Hanedanlığı'nı yıkarak tüm Çin'i kendi yönetimi altında birleştiriyor. Yani gücün odağını tamamen değiştiriyor.
İmparatorluğun ağırlık merkezi resmen Çin'e kayıyor yani. Peki Kubilay döneminde Çin'de hayat nasıldı? Hani Marco Polo'nun ziyaretleri falan meşhur.
Evet, Marco Polo onun sarayını ziyaret eden en ünlü Avrupalı. Kubilay, Çin'de mesela Büyük Kanal gibi altyapı projelerini devam ettiriyor. Tarihte ilk kez ülke genelinde kağıt para kullanımını başlatıyor. Sanatları, bilimleri falan destekliyor.
Bayağı bir imar faaliyeti ve yenilik var.
Var ama bir yandan da kaynaklar şunu belirtiyor. Yönetimde Moğolları, işte Orta Asyalıları, diğer yabancıları Han Çinlilerine tercih etmiş, onlara pek güvenmemiş.
Anladım.
Üst düzey görevlere getirilmiyorlar. Dayatılan Moğol adetleri falan derken yerel halkla gerginlikler de yaşanmış. Bir de Japonya'ya düzenlediği iki büyük deniz seferi var. İkisi de tayfunlar yüzünden başarısız oluyor. Bu da büyük bir prestij kaybı tabii.
O meşhur kamikaze olayı değil mi?
Sözcüğü de işte bu olaydan sonra doğuyor.
Bu kadar geniş, farklı halkları yönetmek zor iş tabii. Peki bu devasa yapıyı bir arada tutmaya çalışırken Moğollar hangi kurallara dayanıyordu? Kaynaklarda Yassa'dan bahsediliyor. Belki ona değinebiliriz.
Evet, Yassa. Cengiz Han tarafından oluşturulan ve aslında gizli tutulan sözlü hukuk kuralları bütünü diyebiliriz. Temel amacı Cengiz Han'a mutlak itaat, kabileler arası birliği sağlamak, düzeni korumak.
İçeriği nasıldı peki? Sert miydi?
Kaynaklara göre çok katıydı. Zina, büyük hırsızlık, yalan şahitlik gibi birçok suçun cezası doğrudan ölümmüş.
Oo, bayağı sert.
Ama ilginç bir denge var. Yassa'ya uyulduğu sürece Cengiz Han'ın tam bir din özgürlüğü tanıdığı, dini liderlere, alimlere vergi muafiyeti getirdiği de belirtiliyor. Hatta bizim Türkçedeki yasa kelimesinin kökeninin de buradan geldiği düşünülüyor.
Yani bir yandan çok sert cezalar, öbür yandan dini hoşgörü. İlginç bir ikilem. Ama anlaşılan bu kurallar bile imparatorluğun parçalanmasını engelleyememiş. Taht kavgaları yine devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle. Cengiz Han sonrası başlayan ve aslında hiç bitmeyen taht kavgaları, işte Ögeday soyu ile Toluy soyu arasındaki rekabet, sonra Kubilay ile kardeşi Arık Böke arasındaki savaş, bunlar imparatorluğu sürekli zayıflatıyor.
Sürekli bir iç çekişme hali.
Evet, Kubilay'ın 1294'te ölümünden sonra da imparatorluk fiilen dörde bölünüyor.
Doğu Avrupa'da Altın Orda, Orta Asya'da Çağatay Hanlığı, İran ve çevresinde Toluy'un diğer oğlu Hülagü'nün kurduğu İlhanlılar ve tabii Çin merkezli Yuan Hanedanlığı.
Yuan Hanedanlığı'nın sonu nasıl geliyor peki?
Yuan Hanedanlığı da ağır vergiler, Moğol yönetimine karşı büyüyen hoşnutsuzluk, bunlar yüzünden köylü isyanları başlıyor. Kızıl Türban isyanı gibi. Sonunda da 1368'de Çinli Ming Hanedanı tarafından yıkılıyor.
Özetlersek o zaman, Cengiz Han'ın en küçük oğlu Toluy, kendisi büyük ağan olamasa da, eşi Sorgaktani Beki'nin o inanılmaz siyasi zekası ve oğulları Kubilay ile Hülagü'nün liderliği sayesinde Moğol İmparatorluğu'nun ve hatta Çin tarihinin seyrini değiştiren bir soyun başlangıcı oluyor.
Kesinlikle öyle.
Kubilay'ın Yuan Hanedanlığı, imparatorluğun son büyük parlak dönemi gibi ama aynı zamanda bölünmenin de habercisi sanki.
Çok doğru bir özet. Toluy ve özellikle Sorgaktani Beki'nin hikayesi, tarihin akışını sadece en öndeki liderlerin değil, bazen onların ardındaki o stratejik akılların ve sonraki nesillerin nasıl şekillendirdiğini çok net gösteriyor bize.
Dinlediğin için teşekkürler. Şunu düşünmeden edemiyor insan. Kaynaklarda adı belki biraz gölgede kalmış ama Toluy'un mirası özellikle eşi Sorgaktani Beki'nin dehası ve oğullarının başarıları üzerinden imparatorluğu bu kadar derinden etkiledi. Acaba Sorgaktani Beki olmasaydı Toluy'un soyu yine de iktidarı ele geçirebilir miydi? İşte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.